Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte European War 4 oynayacağız. Bir sesi açalım arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bunun oyundan biraz bahsedeyim. Strateji oyunu. Zaten bu kanalımda ilk serim. Bugün de bir okullar arası gezi var. Çanakkale gezisi arkadaşlar. Oraya gideceğim. Oradaki videolar falan atacağım. Yani çekeceğim, slide halinde YouTube'a atacağım sizlere. Evet, hemen bir kontrol edeyim, ekran durduğunda tamam, çekiyor. Sıkıntı değil. Arkadaşlar çok güzel. Bir kontrol amaçlı dedim. Evet. Şimdi her neyse. Arkadaşlar ben bayağı bir 20 dakikalık falan bayağı bir video çekmiştim. Onlar silindi. Artık bunu ne yapalım? Yani birisini yüklerken iptal oldu yükleme, her neyse. <sighs> Yükleme oldu. Şunu anlatayım, her neyse sonra yaparım. Yükleme iptal oldu ve ben de yüklemedim. O yüzden diğerini de sildim. Ve bir daha baştan başlıyorum. Evet, her neyse başlayalım arkadaşlar. Hızlı hızlı devam edeceğim. Arkadaşlar 1798 Euro, Amerika 1775 Euro, 1806 Euro, 1809 Amerika 1812 Euro 1815. Bunların hepsini oynayacağız arkadaşlar. Ama ben ilk önce şu Amerika 1812'den başlayacağım. Tek Amerika neyse. Aynen bundan başlayalım. Tek Amerika var. Ondan sonra hepsini oynayacağım. Evet arkadaşlar, ben Amerika'dan başlamak istiyorum ya da Büyük Britanya mı? Şu an hangisi? Oyunda en çok 3 5. Ben İngiltere'den başlamak istiyorum. Mı? Evet, İngiltere'den başlayacağım arkadaşlar. Sonra her yeri fethetmeye çalışacağım. Bu oyunda tek hilem var arkadaşlar. Komutan hilesi. Evet, şöyle göstereyim size hemen. Bir save alayım hepsini. Ne olur ne olmaz. Aynen. Çok güzel. Çok iyi abi. Arkadaşlar video beğenirseniz sevinirim. Bana daha çok video çekmeye teşvik ediyor. Evet, buradaki askerlere komutan, bakalım gücüne göre komutan vereceğim. Pardon, şurada.
Bunu vermeyeceğim buna. Arkadaşlar şu anlık vermeyi düşünmüyorum. İngiltere bayağı bir güçlü yani şu an. Şöyle ben ilerleteyim. Hayvan gibi güçlü yani. Şurayı alacağım ben. Söyleyeyim. Şöyle hayvan gibi gel abi, buraları al. Ondan sonra topçu birliğini getir buraya. Süvari birliğine bakacağım hemen. Oh güzel, bak bunlara veririm. Vereyim mi? Verdim gitti. Verdim abi sana. Hepsi uzman. Sana şey vermiyorum. Bunlar Amerikan falan filan. Şimdilik. Şimdilik. Bizim başka bir bölgemiz var mı? Kusura bakmayın. Neden durmadan kusura bakmayın diyorum bilmiyorum. Başka bölgemiz var mı? Varmış. Çok güzel. Çok hatta muhteşem. Bu da bizim. Oh süper. Çok iyi. Ne yapacağız? Direkt arkadaşlar bunları hemen buraya alıyorum. Bunlar ikisi gidecek. Burada da şu ip. Oo süper. Çok güzel. Yükseltebiliyor muyuz? Keşke yükseltebilsek. Bunları hepsini fullerdim. Bilgisi yazıyor, information, her neyse. Şuralara geliyoruz. Seni de çekeyim şuraya abi. Gel bakayım. Buradan King Shot'un. Buradan komutanları yükseltebiliyoruz. Ama gerek yok. Şu anlık. Bakalım bunların gücü nasıl. Bunlara da verebilirim. Süvarilere vereceğim. Birinci Warpaint vereyim bunlara da, neyse. Okuyamadım bir isim. Ondan sonra Prens'in süreç herhalde ya. Değil mi? Prens'in süreç aynen. Çok güzel. Seni şuraya ilerletelim. Seni de abiyle. Tamam mı? Evet. Bunlar da şöyle. Seni ilerletmişiz. Sen de gel buraya, yardım edersin. Bomba tabi. Şöyle de ibnelik yapak. Fesatlık değil mi amına koyayım? Heh. O kale benim.
Evet, şimdi bayağı uzun olduğu için bunları da buraya yolluyorum. Top zibilini de şöyle. Evet. Kadırga. Bunları ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Para da yok ki amına koyayım. Şöyle yollayacağım. Şöyle şöyle. Amerika gemilerini alacak. Oradan çıkartacağım askeri. Çok güzel olur burada. Evet. Bir şey göremiyorum. Yapacak bir şey göremiyorum. Bunları şöyle ilerleteceğim. Başka. Başka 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 başka. Başka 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 başka. Böyle bir haritayı da göstereyim ne olur. Şöyle hayvan gibi bir harita var. Hiçbir şey sikim yok. Aynen, hiçbir sikim yok. Burası Kanada'ymış. Evet, Kanada. Oo, bunlar da güzelmiş. Bunlar biraz daha iyiymiş. Çok güzel. Neyse, bunları da veririz. İleride ya. Başka asker bölgesi yoksa sikeceğim. Yok. Tamam. Yok. Tamam. Ya buradan da ilerletebiliriz. Ama çok uzun sürer öyle. Ah. Evet. Tamam. Değil mi? Sikeceğim ha. E beni. Tamam mı? Seni ilerlettik mi? Al amına koyayım, al. Tamam. Çok güzel. Tur atlıyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun. Are you sure you want end the turn? Turun soru. Son işte. Amerika sikiyor şu an. Evet. Piçin biri bizim bölgeye geçti. Anasını siktimin orospu çocuğu. 27 zarar ne amına koyayım senin. Ha siktir. Ha siktir. Abi. Heh, aferin. Orospu çocuğu. Ver zararı. Aferin. Böyle hızlı hızlı geç. Geç çabuk çabuk. Çabuk çabuk geç. Piçin oğlu, verme zararı. Oç. Evet. Ya, hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Şöyle. Amerika kendini güçlendirmeden almam lazım Amerika'yı. Çok güzel. Hemen. Ne yapacağım? Hayvan gibi saldıracağım. Sizi al buraya alalım abicim. Şey, sen reis. Sen onlara gel. Yardım etmeye geleceksin. Ondan sonra bu orospu çocuğunu dur, tuttuğumun siktiminin anasını.
Oraya alacağım. Bunu değil tabi. Bunlar değil mi? Ne? Bunlara saymam. Bunlar adam. Şunlara yardım da. Aynen. Bu da. Bunlar buraya gelecek. Bu da böyle gelecek. Ondan sonra sen sik anasını orospu çocuğunu. Fahişe siktir git. Çıkar git. Yok olursun böyle. Sen de şuraya geliyorsun, tamam mı? Ondan sonra bu orospu çocuğu. Orospu çocuğunu biliyor musun orospu? Abi nasıl bir zarar alıyorsun amına koyayım ya. Sikim belanı senin ya. Ordun gibin. Ne yapayım senin gibi ordu komutan amına. Neyse bazen iyice saçmalıyorum. Evet. Saldır. Evet. Tur yok. Oha amına koyayım. Daha demin ne kadar şey geçirdik şöyle. Şöyle şunlar da gel abi buraları al. Toprak kazanacağız. Bu Büyük Britanya'yı geliştireceğiz. İngiltere. Reisi geliştireceğiz. Evet. Tamam. Burada tamam. Çok güzel. Buraları da al. İngiltere'yi kat. Şöyle sanırsam daha yakın gibi gözüküyor bana. Buraları da al. Tamam. Şöyle aldık. Şunda gemi var. Şuraya al. Orayı da yanına bir tane de şöyle. Bunu veremiyormuşuz. Bunu yapmışız. Tamam, şuradan sen bekle orada. Seni hiç ellemeyeceğim. Yoksa yarra yersin. Tamam abi. Evet, video kaç dakika olmuş? Bakalım arkadaşlar. 11 dakika olmuş. Evet. Biraz daha çekmek istiyorum videoyu. Ha, paramız var. Unuttum ben. Bak unutmuştum. Pil de düşüyor. Tam o zamanı buldum. Of. Bir asker basam bitireceğim arkadaşlar. Uzun süre çekmek istiyordum ama Pili filan bitecek sonra. Kalacağız amına koyayım. Bir daha baştan video çek. Asker yap yani ürettik. Diğer tur bunlara yardıma göndeririz. Süper bir şey olur. Bunları da aldık. Ha bak bunu da unutmuşuz. Bunu da. Sen şuraya gel. Sen de şuraya gel. Tamam. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Diğer bir turda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.